Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ee, bir önceki videomuzda dişi üreme ve çiftleşme sistemlerinin slaytlarını hep birlikte çalıştık. Daha sonra ben çalıştım, siz dinlediniz. Ee, şimdi de bunun kısaca bir uygulamasını yapmaya çalışalım. Yine her zaman alışık olduğunuz gibi üç boyutlu ve bizim tıklamalı eğitim öğretim materyallerimizi kullanacağız. Hatırlarsanız dişi genital sisteminin en kranialdeki sıralamaya göre yine en içerideki diyebileceğimiz fonksiyonel organlarından birisi ovaryumdu. Onun için öncelikle bizim üç boyutlu atlasta şu şekilde göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi bir uterus var. Tabi bu insan uterus var. Uterusun sağ solunda gördüğünüz gibi birer tane ovaryum var. Ovaryumlar bir ligament aracılığıyla, hatırlarsanız ligamentum ovari proprium isimli bir ligamentti. E, direkt olarak e, ovaryumlar direkt uterusa bağlanmaktaydılar ki bizim durumumuzda, daha sonra hayvanların durumunda daha çok korpusa değil de kornu uteriye bağlanmaktaydılar. Nitekim insanda belirgin bir kornu uteri yoktur. Yine bunu da fark ediyorsunuzdur. Şurada olan şu boruysa tuba uterina aslında olmuş oluyor. Bir de beşeri tıpta fallopian tüp veya fallop tüpleri olarak da kullanılıyor bunun terminolojisi. Şurada ovaryumu görüyorsunuz. Ligamentum ovari proprium'u görüyorsunuz. Şu arada şurada şekillen, şekille gösterilmeye çalışan şu yapılar aslında bir e, ovumun ortaya çıkışı, e, oluşması durumu. Yani şu şekilde küçük hücrelerden bir ovum ulaşıyor bir folikülün içerisinde. Folikül sonradan patlıyor ve folikülden dışarıya ovum yani yumurta atılmış oluyor. Daha sonra ovaryumun içerisindeki folikül kanla doluyor. Buna corpus hemorrhagicum deniliyor. Ardındansa folikülün geri kalanı büyüyerek sarı renge dönüşmeye başlıyor ki bunu da ovaryum üzerinde sarımtırak bir korpus olarak görüyorsunuz. Bu sefer de ismi corpus luteum olmuş oluyor. Şurada gördüğünüz üzere ovaryumdan hemen sonra tuba uterina başlamış bulunmaktadır ve tuba uterina'nın kendisi ilk kısmı ampulası, sonra zaten ismusu devam edecek. Şurada ise infundibulum ve onun gördüğünüz gibi fibriyalarını görüyoruz. Hatırlarsanız bu fibriyaların bir kısmı gördüğünüz gibi burada nereye? Ovaryuma yapışık durumunda, durumdaydı. Yani dolayısıyla bunlara fimbria ovaria diyorduk. Diğerleri serbest. Bunlar da bizim için fimbria tuba ismini almış oluyor. Şimdi buradan genel bir görüntüye geçelim.
Genel görüntüde şuna bakalım. Gördüğünüz gibi pelvis boşluğunda yer almaktadır dişi genital sistemi. Şu kısım uterusun fundusu, gerisi korpusu olacak. Daha da içeride şu aradaki ligamentleri temizleyelim bakalım. Daha da içeride artık vajina başlayacak. Şu arada ise kısa bir e, cervix uteri yer alacak. Yine bunun üzerinde şöyle bakalım, şuralara kesit yaparak gördüğünüz gibi korpus vajinin içerisindeki boşluk, mukozası ve şurada ince ve küçük bir kanalis cervicis ile servixin kendisi. İçerisindeki deliği hatırlarsanız ostium uteri internum, dışına yani artık vajinaya açılacak olan deliğine ise ostium uteri externum diyorduk. Şurada vajinayı şu anda kaldıracağım. Gördüğünüz gibi vajinayı kaldırdım. Yalnız şöyle bir durum söz konusu. Vajina duvarı şuradan başlayıp devam edecekti. Gördüğünüz gibi burada da bir uterusun serviks kısmının oluşturduğu bir portio vaginalis var. Tabi portio vaginalis'in artık şu deliği ostium uteri externum. Burada dikkat etmemiz gereken bir oluşum daha var. Vajina duvarı ile e, portio vaginalis arasında kalan şu boşluk, şuradaki boşluk bizim için fornix uteri olarak isimlendirilecekti. Şimdi devam edelim farklı kaynakları. Evet arkadaşlar, sıradaki kaynaklarımız dokunmatik olanlarımız, tıklamatik de diyebilirsiniz. Yine bir at, ürogenital sistemin tamamı. İstiyorsanız hızlıca bir tekrar edelim. Gördüğünüz gibi böbrek, böbrekten kaudale doğru, vezika urinariye doğru uzanan bir ureter. Vezika urinariye, vezika urinarinin devamında ise uretra. Hatırlarsanız uretra ile vezika urinariye arasındaki ilk deliğin ismi ostium uretra internum'du. Uretranın son kısmı dişi de vestibulum vajinaya açılacak olan ostium uretra externum olarak geçecekti. Üstünde gördüğünüz gibi komşuluk yapan bir vajina var ve kısmen yine üstünde uterusun serviks kısmı yine e, vezika urinarinin üzerinde yer almakta. Dişi genital organlar olarak baktığımız zamansa gördüğünüz gibi burada ovaryum var. Ovaryumdan kornu uteriye doğru uzanan bir tuba uterina var ve tuba uterina ile ovaryumun arasına tuba uterinin devamı olarak fibriyalara sahip olarak, hatırlarsınız şöyle parmak parmak yapılar, sahip olan bir infundibulum tuba uterina var.
Tuba uterinin şu geniş olan ilk kısmı kıvrık kıvrık gidiyor ama ilk kısmı geniş ampula olarak isimlendiriyor. Daha incelen ve ince boru şeklinde uzayan kısmı ise e, isthmus olarak isimlendiriliyordu. Tamamı ise gördüğünüz gibi tuba uterine kıvrık kıvrık uzamaktadır. Ovaryumdan tuba uterine, ardından cornu uteri gelmektedir. Gördüğünüz gibi burada sağ sol iki tane cornu uteri var ve bunlar corpus uteri'de birleşmektedirler. Corpus uterinin kaudalinde gördüğünüz gibi şurada cervix uteri yer almaktadır. Ve burada biz vajinada bir kesit görüyoruz. Pencere şeklinde açılmış. Uterusa ait olan servixin kaudal kısmı vajinin içerisine çıkıntı yaparak portio vaginalis'i şekillendirmektedir. Portio vaginalis'in e, ortasında ise gördüğünüz gibi ostium uteri externum isimli bir delik var. Bu nereye açılıyor? Şunun içerisine gidecek olan bir kanal, e, canalis cervicis'e, canalis cervicis'ten ise corpus vaginae aç, corpus uteri'ye açılacak olan deliğin ismi ostium uteri internum olacaktı. Devamında gördüğünüz gibi vajina var. Şu kısımda vestibulum vagina ve en sonda gördüğünüz gibi vulva veya labium pudentiler yer almaktadır. Bir sonraki slaytımıza bakalım. Burada yine eküde yine gördüğünüz gibi iç e, sistemin tamamı burada yer almaktadır. Ürogenital, daha sonra genital sistemin. Yine bir ovaryum görüyoruz. Ovaryumdan cornu uteri'ye doğru uzanan bir tuba uterine var. Yine ovaryumu cornu uteri'ye bağlayan, dikkat edin şuraya, ligamentum ovari proprium isimli bir ligamentimiz var. Ve ovaryumla e, e, uterusu bir nevi yukarıya doğru asan mezometrium dediğimiz ligamentum latum uteri gördüğünüz gibi burada yer almaktadır. İki cornu uteri bir araya gelerek gördüğünüz gibi şu bölümü corpus uteri'yi meydana getirmektedirler. Corpus uteri'den kaudale doğru cervix uteri gidiyor. Gördüğünüz şurada artık vajina başlamıştır ve vajinanın içerisine yapılan şu çıkıntı yine söylüyoruz portio vaginalis olarak isimlendirilmektedir. Buradaki delik ise ostium uteri externum olarak isimlendiriliyor. İkisi arasındaki şu boşluk, yani portio vaginalis ile vajina duvarının kraniyal bölümü arasındaki şu boşluk fornix uteri olarak isimlendirilmekte. Kaudale doğru gittiğimizde vajinanın bitişiyle vestibulum vajinanın başlanması arasındaki şu e, mukoza kıvrımı himen olarak isimlendiriliyor.
Gerisinde ise görüyorsunuz ostium uretra externum isimli bir deliğimiz. Yani bu uretranın artık açıldığı yer. Vestibulum vajinanın ise ventral tarafında aslında commissura labiorum ventralis'te gördüğünüz gibi şurada bir corpus clitoridis var. Crura clitoridisler var. Klitorisin kendisi var. Yani erkeklerdeki penisin karşılığı var ve şurada da glans clitoridis yer almaktadır. Ovaryumla cornu uteri arasındaki ilişkiyi biraz daha yakından inceleyecek olursak şu tarafta dikkat edin. Ovaryum, ovaryumun atacağı ovum şuraya düşmesi lazım. Buradaki delik tuba e, uterina'nın karın boşluğuna, daha doğrusu ovaryuma yakın olan veya onun tarafındaki deliğidir. Ostium abdominale tuba uterina olarak isimlendiriliyor. Buraya düşen <clears throat> ovum tuba uterina içerisine ampula kısmından isthmus, daha ince olan isthmus kısmına kadar giderek bundan sonra cornu uteri'ye ulaşacaktır. Burada gördüğünüz şu saçak şeklinde, huni şeklindeki yapıda infundibulum tuba uterina olarak isimlendirilmekte. Burada yine gözükmüyor ama evet şurası ligamentum latum uteri ve burada ligamentum ovari propri isimli bağımız bulunmakta. Burada yine şematize edilmiş bir e, dişi genital sistemi var. Bu sefer bir ruminanta bakmış oluyoruz. E, ruminantta hatırlarsanız corpus uteri'den sonra cornu uteriler kıvrıktı. Koç boynuzu şeklinde kıvrılıyordu bahsetmiştim bir önceki slaytta. Burada da onu görüyorsunuz. Onu besleyen damarlara dikkat edin. Şuraya arteri uterini isimli bir damar gelmektedir. Uterusu besliyor. Uterusun kaudal kısmında son bölümü cervix uteri. Cervix uteri'nin içerisindeki kanal, canalis cervicis uteri. Uterusun içerisine, yani corpus uterusun içerisine açılan deliği bizim için ostium uteri internum. Vajinanın içerisine açılan şu deliği ise ostium uteri externum olacak. Ve şurada görüyorsunuz <clears throat> cervix içeriye doğru, vajinin içerisine doğru, arkaya doğru çıkıntı yapıyor. Portio vaginalis. Bu çıkıntı ile vajina duvarları arasındaki şu boşluk fornix uteri olarak isimlendiriliyor. Altında yine şuradan bakmış olalım vesica urinaria var. Devamında ise uretra feminina isimli organımız var. Sırada bakalım. Şurada fotoğraf görüntüsü var arkadaşlar. Şu altta beyaz gördüğünüz e, eldiven, daha doğrusu parmaklarla gerilmeye çalışılmış göstermek amacıyla. Gördüğünüz gibi şurada cornu uteri'nin başlangıç kısmı ve oradan e, tuba uterina'nın ince kısmı, şurası isthmus tuba uterina, daha geniş olan ve ovaryuma yakın olan kısmı ise ampula tuba uterina olarak isimlendiriliyor. Bakın burası cornu uteri ile ovaryum arasındaki şu ligament ligamentum ovari proprium. Buranın tamamı ise ligamentum latum uteri'dir. Burada vestibulum vagina'yı görüyorsunuz. Bakın vestibulum vagina mukozası. Vestibulum vagina'da şurada penisin içerisinde yerleştirildiği ostium uretra externum, yani artık idrarın dışarıya atılacağı delik. Onun altında bir çukurluk, daha doğrusu kör kese diverticulum suburetrale bulunmaktadır. Şurada sağlı sollu labium pudentiler var. Yani artık dış genital organlara ait. Commissura labiorum ventralis ki görüyorsunuz sivri şekle sahiptir. Aşağıya doğru commissura ventralis dorsalis yuvarlak hatlı. Şöyle yuvarlak hatlı olacaktı. Burada çok belli olmamakla birlikte gördüğünüz şu yapı klitorisi olmuş oluyor. Şurada yine uterusu görüyoruz. Yine ruminant corpus uteri, cornu uteri dextrum, cornu uteri sinistrum. Aradaki şu bağ ligamentum latum uteri. Bakın şurada dikkat edin, ovaryum ve ovaryum üzerinde corpus luteum var. Corpus luteum aslında neyi göstermektedir? Buradan bir e, ovum atılmış ve bu ovum artık e, <clears throat> tuba uterin aracılığıyla e, cornu uteri bu durumda sinistruma da ulaşmıştı. E, Corpus luteum nasıl şekilleniyor? Biraz önce de bahsetmiştim. Corpus luteum'dan önce bir corpus hemorrhagicum isimli bir yapı şekilleniyor. Ondan önce ise ovaryumun içerisine oluşan folikül içerisinde ovaryum bulun, ovum bulunmaktadır. Ovum dışarıya, yani folikülü ve ovaryumu parçalayıp dışarıya atıldıktan sonra folikülün içerisi kanla doluyor ve corpus hemorrhagicum'a dönüşüyor. Corpus hemorrhagicum çevresindeki folikül dokusu büyüyerek, sararak bu sefer corpus luteumu, yani şurada gördüğümüz şu yapıyı şekillendiriyor ovaryum üzerinde. Şurada belli olmamakla birlikte küçücük bir ligamentum intercornuale yer alıyor. Şurada vajinanın, vestibulum vajinanın kesiti var. Aslında biraz önce gördüğümüz slaytlardan birisinin uzunlamasını görüntüsü. Vestibulum vagina, diverticulum suburetrale. Şurada bir yerde gözükmüyor ama ostium uretra externum yer alır. Labium pudentiler, commissura labiorum ventralis, klitoris ve şurada biraz, bakın şuradaki kıvrım gibi aslında himeni temsil eder. Çok gelişmiş değil burada. Himen Yani kızlık zarı olarak isimlendirilen mukoza kıvrımı. Gerisinde ise tunika mukozası neyin? Vajinanın başlamaktadır. Vajina e, uterusun serviksine kadar ulaşmaktadır. Bakın serviks burada. Serviksin içerisinde bir delik, ostium uteri externum ve serviksin yaptığı bu kabarıklık vajinin içerisindeki şu girişi portio vaginalis'tir. Şurada e, dişi dış genital organlara baktığımız zaman neleri görebiliriz? Öncelikle bahsetmiştik. En yukarıda anüs var gördüğünüz gibi. Bu bölgeye perineum bölgesi diyoruz. Ve şurada artık dişi genital organları gözüküyor. Dikkat edin. Rima pudenti sağlı sollu labium pudentiler arasındaki kalan yarıktı. Rima pudenti üstündeki birleşme bölgesi commissura labiorum dorsalis, alttaki birleşme bölgesi commissura labiorum ventralis ve hemen burada da klitoris bulunmaktadır. Burada şunu da hatırlatayım. Burada tabi gözükmüyor, tıklanmıyor ama anüsle genital bölge arasındaki şu alanın, şurada dikiş gibi olan alanın ismi raphe perinei'dir. Hatırlarsanız benzer bir terim e, sindirim sistemi başlangıcında cavum oris proprium'da e, sert damağın üzerindeki tam ortasındaki dikişe raphe palatina diyorduk. Burada da benzer şekilde burası raphe perinei olarak isimlendiriliyor. En son bir karnivor. Gördüğünüz gibi açılmış karın boşluğu ve şu geri kalan kısımda pelvis boşluğu var. Cavum pelvis. Şurada bir e, vesica urinaria görüyoruz. Vajinayı görüyoruz. İleriye doğru bir korpus uteri. Sağ, sol ve sağa ayrılan kornu uterileri görmekteyiz. Ve şurada çok belli olmamakla birlikte ovaryum var ama dokuların arasında kaldı. Genel olarak görüntüsü gördüğünüz gibi bu oluyor. Şurada dikkat edin. Görebilirsem gösteremiyorum. Çünkü tıklayın mezometruma gerek yok. Kolonu görüyoruz burada. Vena cava caudalis. Şurada ise aorta abdominalis'i görüyorsunuz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İnşallah yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Görüşmek üzere.